İnsanları güzel kandırmışlar bu zamana kadar. Kandırmaya da devam ediyorlar. Tabii ki bizim ilk pazarımız fırtınalı olacaktı. Ee, yarısını sattık gibi. Bu kadar kaldı elimizde. Burada bir yumurta varmış. Üstüne basıp şimdi hep yumurta yiyor. Böyle videolar da var. İşte yumurta pazarınızı önce oluşturacaksınız. Ya öyle bir dünya yok. O zaman bu köy yumurtası mı olacaktı? Siz karar verin. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Rüzgarlı bir günden merhaba. Bu sefer Fethiye Üretici Pazarı'ndayız. Bir tanıdığın tezgahına böyle kendimize bir yer açtık. Bir alan açtık daha doğrusu. Oraya koyduk yumurtaları. Bu ilk pazar, yani pazarda ilk yumurta satışımız. Çadır uçuyor. Yani kısmen iyi satışlar. Ama insanların tabii alışması biraz zaman alacak bize, yumurtalarımıza vesaire. Çünkü herkes bir deneyelim, beğenirsek hep sizden alırız gibi söylemlerle devam ediyorlar. Tezgahı göstereyim. İşte şurada elma, çilek ve salatalık var. Onun yanında da biz kendimize yer açtık. altı liradan veriyoruz. Biraz daha boyutlarımız küçük çünkü. Boyutlar arttıkça fiyat da normal piyasa fiyatlarında olacaktır. Yani gene mümkün olduğu kadar uygun vermeye çalışıyoruz ama olsun. Çok daha küçük olanlar var. Onları da beş lira yazdık. Ama hani bunlar beş lira olur mu diyen olursa kırmıyorum tabii ki. Ee, ayağı alışsın insanlar. Pazar oluşturma dediğimiz şey böyle bir şey. İnsanların size alışkanlık sağlamasını, insanların size alışmasını sağlamalısınız. beş liraya altı liraya veriyoruz. Durum böyle. Ya yer olarak çok da kötü bir yerde değiliz ama çok da mükemmel bir yerde olduğu söylenemez. Ama herkes nasibini yer bir diye bir laf var ya. Bizimki de o hesap. Herkes nasibini yiyor. Durumumuz böyle yani. Şöyle bir de böyle göstereyim. Bayağı büyüktür Fethiye Üretici Pazarı. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, şöyle bir durum var yani. Pazardaki toptancılar o kadar çok alıştırmış ki bu Tintet'in krem rengi beyaz yumurtalarının e, köy yumurtası olduğuna. Yani bunların bir kimliklerini sormadığı kalktı insanların, tavukların. Neyse biz elimizden geldiği kadar anlatıyoruz ama e, böyle bir durum da var. Yani köy yumurtası çok dış kabuk renginden belli olacak bir şey değil. Yani her renk yumurta var. Herkes de biliyor. Bu eski insanların özlediği, aradığı köy yumurtası da yani yok. Bizim hadi öbür tavuklarımız var bahçede geziyor. Bunlar da geziyor da. Yani bunlar yokken onlar vardı. Hani onlara bile yüzde yüz bu köy yumurtası değil mi? Yani evet, köyde yetiştiği için köy yumurtası oluyorsa köy yumurtası. Bunlar da köy yumurtası o zaman. Ama işte e, böyle algılar var. İnsanları güzel kandırmışlar bu zamana kadar. Kandırmaya da devam ediyorlar. Ne diyelim? Biz şimdi ambalajlıyoruz aslında güzel görünsün diye falan ama e, ya asıl o zaman bir de şey durumu oluyor. Ya o zaman bunlar işte kafes yumurtası, bunlar işte fabrika yumurtası gibi bir şeyler çıkıyor. Tabii güzel dursun diye ara şey yapıyoruz. Yani samanla samanı bir kovaya doldurup üstüne yumurta koyup tezgaha koymuyoruz. Yani biraz da görseli olsun istiyoruz. Ama maalesef e, işte yumurta küçük poşetlere konmuş beşli onlu yumurtalar köy yumurtası olarak satılırken bunlar böyle tükaka muamelesi görüyor. Tabii ki bizim ilk pazarımız fırtınalı olacaktı. Çadırlar durmuyor.
Arkadaş çadır bekçisi. Valla biz yumurtanın e, yarısını sattık gibi. Bu kadar kaldı elimizde. Genellikle şu küçük olanlar kaldı. Diğerleri daha hızlı bitti. Çift sarılar zaten bitmişti. Şimdilik elde bunlar var. Bunları da e, ucuza valla beş liradan veriyorum. beş liradan veriyoruz valla ama dediğim gibi rüzgar bizi biraz sıkıntıya soktu ya. Çadırlar bayağı hareketli. Yaz diye kimse sağlam bağlamadı haliyle. Ee, ama bu rüzgar sürpriz oldu. Neyse bakalım. Hayırlısı. Bereketli olur inşallah kalanı da. Kalanı da biter gibi duruyor. Yani yavaş yavaş akşam pazarı sürecine geçiyoruz. Herhalde biter diye düşünüyorum. Yani bitmezse de canımız sağ olsun, ne yapalım. Merhaba, bugün kümesin içinden sesleniyorum çünkü geç oldu. Pazardan yeni döndük. İlk kez pazarda bu kadar büyük ölçekte yumurta sattım. Bir yeni mikrofon, yani mikrofon vardı, onu taktım, inşallah sesim düzgündür. Yani çok yapamadım. Biraz da akşam oldu artık. Fazlası, fazla fazla yoruldum bugün. Sabah altıdan beri bir fiil ayaktayım. Yapacak bir şey yok. Bu işe girerken bunları biliyorduk zaten. Yumurtalarını da topladım kümesin ama hala biraz yumurta görüyorum. Birkaç tane teklif var. Onları da alacağım. Bugün üç yüz doksan yumurta topladım ben buradan. Ee, akşam geldiğimde. Şimdi bir tane orada görüyorum. Akşamcılar da gelmiş. Ee, üç yüz doksan yumurta topladım. Yani yavaş yavaş pik verime doğru gidiyoruz. Bir yerde duracağız mutlaka. Ama her gün bir on yirmi on yirmi artışımız var. Ee, Allah bereket versin. Ya, pazarda şöyle geçti. Ee, ya piyasada yeni bir oyuncuysanız pazarda e, bu işi daha önce yapan insanlar var. E, alışveriş yapan insanların da alışkanlıkları var. Sizi kolay kolay tercih etmiyorlar. Sizi tercih etmeleri için bir sebep sunmak <laughs> gerekiyordu. Ben biraz fiyatı düşük tuttum. Zaten yumurta boyutlarımız da küçük olduğu için hani benim gözüme çok sırıtmadı o fiyatlar. Ya ben beş liraya verdim yumurtayı, öyle söyleyeyim. Ee, ama oldu ya, biraz daha büyükleri vardı. Onları altı liraya, çift sarıları sekiz liraya verdim ama işte biraz daha yumurta boyutlarından dolayı fiyatı düşük tuttum. Ama o arada bir sürü insanla tanıştım. Yumurta tezgahlarına gittim. İşte şarküteri, peynir satan tezgahlara gittim. Onlarla tanıştım. Ne iş yapabiliriz, birlikte bir şeyler yapabilir miyiz, onları konuştum. Ee, yani bu yönden bir artısı oldu en azından pazar işinin. Ee, iyi, iyi geçti diyebilirim. Yani biraz moral bozduk başta ama sonrasında iyi geçti. Bu bahsettiğim bu arada cuma günü gittim pazar. Bugün cumartesi. Ee, ben bugün de başka bir pazara gittim. Semt pazarına, üretici pazarına değil. Gene bir tanıdığımızın tezgahında yumurta satmak için ufak bir yer rica ettim. Sağ olsun kırmadı. E, genişçe bir tezgah vardı. Bir köşede yumurta satmaya niyetlendik. Lakin orada da pazardaki diğer işte peynirci, yufkacı, işte şarküteri ürünü satan insanlarla tanıştım. Hatta bir iki yumurta toptancısı vardı pazara mal getiren. Onlarla da tanıştım.
Ee, evde de zaten yani dünün yorgunluğu zaten vardı. Bugün ekstra bir yorgunluk olacak. Ee, çocuğun da diş süreci var. O da biraz sıkıntılı. Evde olmak istedim. En son böyle orta karar bir fiyatta bütün yumurtaları o peynirciye verdim. Bu arada tabii toptancılar falan da tanıştık. Sağ olsunlar, iyi insanlar. Çünkü yani açık açık şöyle bir şey dedi. Bu da sizin de bu işi yapacak, yapmak isteyenin de kulağına küpe olur. Yani malını bana kaptırırsan para kazanamazsın dedi. Haklı. Çünkü o da para kazan, yani bir otomatik olarak ortak olacak. Ve e, emin olun yani talep eden siz olduğunuz için ondan yumurta almasını ya da kendi malınızı almasını e, sizden daha büyük bir ortak olacak o. Paranın şeyini o kazanacaktı. Belki yem parasını bile karşılamayacaktı. İşte ben oradaki şarküteri ürünü satan peynirciyle biraz konuştum. Yani dedim ki bu küçükleri ben sana yem maliyetinin çok daha az bir üstüne koyaraktan en azından git gel mazotunu da karşılasın. O fiyata vereyim. Ben de eve gideyim dedim. Benim evde çok işim var. Ee, öyle üç aşağı beş yukarı derken otuz dokuz koli yumurta vardı. Hepsini ona verdim. Yine ticaretimiz devam edecek onunla. Ee, küçüklerin üzerine devam edeceğiz. Daha sonra yumurtalar büyüdükçe onun üzerine de başka başka fiyatlar ekleyeceğiz piyasa koşullarına göre. Ama ayda burada bir tane yumurta varmış. Bastım üstüne. Burada bir yumurta varmış. Üstüne basıp şimdi hepsi yumurta yiyor. Niye buraya yumurtluyorsunuz? Ben anlamadım ki. üç yüz doksandı. üç yüz doksan biri orada görüyorum. doksan ikiyi kırdım az önce. Ee, yani bence verim güzel bir yere gidiyor. İnşallah böyle devam eder. Ee, bakalım. Neyse, demek istediğim yani pazar oluşturmak aslında biraz böyle bir şey. Yani işin içinde olmadan pazar oluştur. Çünkü böyle videolar da var. İşte yumurta pazarınızı önce oluşturacaksınız. Ya öyle bir dünya yok. Siz e, piyasanın bir oyuncusu değilseniz kimse sizin yüzüne bakmaz. Yani ne diyeceksiniz? Eğer bu işi ya toptancılık yapmak istiyorsanız yaparsınız. O ayrı. Ama e, üreticiyseniz işte önce yumurta pazarı oluşturma falan, bunlar çok böyle kitaptan kelimeler. Çok gerçekliği yok işin açığı. O yüzden elinizde kendini yani elinizde kendinizin kefil olacağı bir malınız olması lazım. Ha, çok yakın bir arkadaşınızın vardır, yaparsınız. O ayrı. Ama elinizi böyle mala kefil, yani kefil olacağınız bir yumurta lazım. Yani siz kendiniz tüketirken, aileniz tüketirken e, aklınızda soru işareti olmayan, arkasında durabileceğiniz bir yumurta olması gerekiyor. Bunu da kendiniz üretebilirsiniz. Başka bir yerden eğer babanızın oğlu değilse çok tedarik edemezsiniz. Karşı tarafa müşteriye gidince de mahcup olmamak adına, kendi malınızın arkasında durmak adına yani öyle anlatacaksınız kendinizi, derdinizi, meramınızı.
Ama işte yok yumurta toptancıdan yumurta aldım, ben onu satacağım. Önce yumurta pazarımı oluşturacağım. Sonra işte kümes kuracağım. Ya keşke öyle iş olsa. Emin olun şu an Türkiye yumurta üretiminde dünyada birinci sıraya falan gelirdi. Öyle bir şey yok. Yani riskini almadan e, yapılacak bir şey değil bu. Riski alacaksınız. E, çevre bu öyle böyle gelişecek. Yani bu aslında kılavuz süreci tavukların işte yumurtayı büyütmesine, yumurtaya hazırlık süreci olduğu kadar biraz da e, üreticinin de yumurta satışına hazırlık süreci gibi bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Yani çıkardığım şey bu. Siz de bu yumurtalar büyüyene kadar bir ay elinizdeki yumurtayı pazarlamaya çalışacaksınız. Büyük olanları ayıracaksınız, daha iyi pazarlamaya çalışacaksınız. Bu iş biraz böyle ilerleyecek. Yani yapacak başka bir şey yok. Her iş böyle ilerler. Yani kimsenin böyle işte YouTube'da gazına gelip de işte gidip bir yerden yumurta alıp işte efendim ben yumurta işi yapıyorum falan diye gitmeyin. Ben üreticiyim diye gitmeyin en azından. Toptancı, toptancılık yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bunda gene dediğim gibi soruyor. Ama yani üretmediğiniz malı üreticiyim diye satmak da e, emin olun sizi biraz daha geriden başlatır. Çünkü e, sonuçta müşterileriniz yıllardır bu işin içinde olan insanlar olacak. E, ya da işte yıllardır bir yerlerden yumurta alan insanlar olacak. Kimse kimseyi öyle kolay kolay kandıramaz. E, bunu söylemek istedim. Emin olun özellikle yani üretici pazarı diye e, bahsedilen yerlerde ya ben bunları e, toptancılarıyla da tanıştım. Öyle çok da şey yok yani. Köy yumurtası diye aldığınız yumurtaların köyde bile yetişmiyor olabilir yani şehir yani köyde bile ikamet etmiyor olabilir o tavuklar. Onu söyleyeyim baştan. Yani yumurtanın rengine bakarak bunun o yumurtası bu yumurtası olduğu düşünülemez. Ben buraya ben buraya bu kapasitede bile üç farklı bölerdim. üç farklı ırk koyardım. Rengarenk yumurtalar olurdu. O zaman bu köy yumurtası mı olacaktı? Siz karar verin. Yani içeriği temiz tutmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Ee, biz bu şekilde devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yarın daha güzel, güneşli inşallah olur. Havalar çok bozuk çünkü şu anda da yağmur yağıyor. Ee, güzel günlerde güzel videolar çekeriz. Kendinize iyi bakın. Videoları beğeniyorsanız beğen işaretine basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu bir ricadır benden gelen. Herkese sevgilerle.